Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu duribe meselun festemi'u leh. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi len yahluqû zubâben وَلَوْ اجْتَمَعُوا لَهُ وَاِنْ يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ. Sadakallahu azim. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Rabbim amellerimizi makbul zamanların ve mekanların yapıldığı amellerin zümresine dahil eylesin. Cuma'nın icabet saatine, Ramazan-ı Şerif'in bereketine dualarımızı ve ibadetlerimizi o ecre ortak eylesin, o ecre dahil eylesin değerli kardeşlerim. İnsanoğlu her şeyle meşgul olur, her şeyi kendine dert edinir. Her şeyin aslını araştırır. Her şeyi merak eden insan acaba kendisini merak ediyor mu? Her şeyin kökenini soruşturan insan acaba kendi kökenini, nereden geldiğini soruşturuyor mu? Her şeyin akıbetini, sonucunu merak eden insan, o merakla gece gündüz çalışan insan acaba kendi akıbetini, kendi gidişatını merak ediyor mu? Her şeyin ne olduğunu araştıran insan acaba kendisinin ne olduğunu araştırıyor mu? Evet. Değerli kardeşlerim, o zaman sorayım, İnsan kimdir? İnsan nedir? Özelliği nedir? Nereden geldi? Nereye gidiyor? Niçin buraya geldi? Buradaki vazifesi nedir? Elbette bu ve buna benzer çok sorunun içerdiği insan kavramına biz bu sohbetimizde hepsine cevap verecek durumda değiliz. Ne zaman yeter, ne mekan yeter. Ciltler dolusu kitaplar bu konuları bitirmeye, bitirmede aciz kalır. Ancak insanın yüzleşmek istemediği bir zafiyetimizin, insanoğlunun yüzleşmek istemediği bir zafiyetimizin üzerinden biraz Kur'an'ın atıfta bulunduğu ve günümüzde yaşadığımız süreç ve özellikle Ramazan ayının bereketinin, Ramazan'ın bizim ruh dünyamızda hikmet boyutunda anlaşılması gereken boyutuyla şöyle baktığımızda acziyeti beşer, acziyeti insan, insanın aciziyeti, insanın çaresizliği noktasında birkaç kelam söylemek herhalde e, insanı bir noktada tanımlama ve tanıtma noktasında bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Değerli kardeşlerim, üç kavram önemli. E, yani yaratan ve yaratılan noktasında e, kainata baktığımızda bir halıkiyet, yaratan ins Allah, halıkiyet, iki uluhiyet, üç rububiyet. İşte Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Yüce Rabbimiz bu üç konu üzerinde aslında çok vurguda bulunuyor. Yani kendi esma-i ilahisine, kendi esma-i küllisine muhatap cami bir ayna, bir tecelligah olarak yarattığı insanı yine kendi ifadesiyle, buyurduğu şekliyle فَاِذَا سَوَيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي dediği o Hicr suresindeki yirmi dokuzuncu ayette biz insanı e, düzelttik, e, şekil verdik ve kendi ruhumdan üfledim dediği bu ve buna benzer ayetler. Kendi ruhundan üflediği, kendi esmasına ayna, tecelligah yaptığı insanın e, kendisine yönelmesi, kendisine ubudiyette her şeyle ona iltica etmesi lazım gelirken tam tersi aciziyeti, fakiriyeti, hiçliğiyle beraber adeta e, baş kaldırması insanın içinde bulunduğu bir çelişki durumdur. Yani kendi ruhundan üfle, üfleyerek var ettiği insan aslında farkına varmadan Allah'a ayna olması gerekirken haşa bazen kendini Allah yerine koyma noktasına gidiyor. Bunu tarihte örneklerini görüyoruz. Nemrutlar, Firavunlar hepsi bunun eseridir. Ee, işte Kur'an'ın yine ifade buyurduğu Firavun'un "Ene rabbukumul a'la" ifadesinde de yine bu isyan, bu sapma e, olgusu yer alır değerli kardeşlerim. Yani e, ruhundan üflemiş, kendisine tecelligah olması gereken insan, kendine, kendisine iltica etmesi gereken insan, kendisine her an sığınması gereken insan e, tam tersi bir durumda e, dal dediğimiz, sapıtma dediğimiz bir olguyla bu sefer Allah'a karşı e, gelme ile e, tarihte En aciz bir yaratıkla beraber en e, cürmü büyük e, adeta e, olaylara e, imza attığını görüyoruz. Değerli kardeşlerim, aslında insan bir muammadır gerçekten. Sebebi şu, Esma-i İlahiye'ye ayna olmasıdır. Allah'ın isimlerinin nasıl ki nihai sonu çözülmüyorsa insan da bu noktadan dolayı adeta muammadır. Dolayısıyla insan aslında zıtlar dünyasının zıtlarla cem edilmiş bir yapıdır. Yani biz insanın bugün nedir diye sorduğumuzda hocam bilinmeyecek ne var ki işte bir sürü tarifi yapılmıştır. Konumuz o değil. İşte yok insan, el insanı natikul hayvan konuşan insandır, insan şudur budur şeklindeki tarihteki felsefik yorumlar değil. İnsan gerçekten mahiyeti ve ihtiva ettiği özellikler itibariyle ne durumdadır? İşte o noktada baktığımızda değerli kardeşlerim, insan zıtları cem eden bir yaratıktır. Ne demek? E, zıtları cem eden bir yaratıktan kastımız nedir? Aziz kardeşlerim, acizdir, acizdir, hiç hükmündedir. Ama bir bakıyoruz ki kendisini adeta kainatın Rabbi olarak görmeye başlıyor. Efendim, e, yeryüzünde e, hiçbir şeye, e, hiçbir şeye müdahale etme, yani yarap, yapma açısından hiçbir gücü yokken her şeye hükmetmeye çalışıyor. Efendim, kainatta e, hiçbir üretimi yokken ama kainatın her şeyine ihtiyacı vardır. Kainattaki her şeye ihtiyaç duyuyor. E, ve e, tabi ise kainat ve kevniyat fabrikasının bütün üretiminde tek tüketici yaratık insandır. Yani bakın kainatta, evrende her şey bizler için sonuç bizzat ya da bir netice olarak bizim bizim hizmetimize veriliyor. Ama insanoğlunun kainata bir katkısı pozitif anlamda var mıdır? Hayır. Tam tersi felaket ve felaketlere imza atan bir özelliğe sahiptir. Onun için insan için denmiş ki cirm, cismi, cirm, cismi küçük, cirmi büyük olan insan. Ve nitekim Kur'an-ı Kerim'de değerli kardeşlerim bu olguyu değişik ayetlerde bize hatırlatıyor. Mesela insanın acziyetini hem dünyada hem de zaten ahirette ne kadar aciz olduğunu Kur'an-ı Kerim değişik ayetlerinde görüyoruz. Dünyada da yine hem tarihsel olarak bize hatırlatıyor. Mesela Estağfirullah, Efelem yasiru fil ardı fanzuru keyfe kana akibetu lezine min kablihim diyor mesela. Sizden öncekilerin bakmıyor musunuz? Önceki yaşamış toplumların akibetlerine, sonuçlarına, hayatlarına bakmıyor musunuz? Ki onlar kanu ekfere minhum ve şedde kuvveten ve athara fil ardı. Onlar güç olarak, kuvvet olarak sizden daha güçlülerdi. Fema agna anhum ma kanu yeksibun. Ama bu kadar güçlü olmalarına rağmen o yaptıklarından dolayı başlarına gelen şeylere karşı direnmeye güçleri yetmedi değerli kardeşlerim. Afetler, belalar, musibetler e, insanoğlunun, azgınlaşan insanoğlunu bu şekilde ne yapmıştır? Terbiye etmiştir. Değerli kardeşlerim, demin üç kavramdan bahsettik. E, üç kavramdan bahsettik. E, Halikiyet, uluhiyet ve rububiyet. Kur'an'ın ilk ayetinde de Alak suresinde İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insana min alak. Yani bir alaktan, bir damla sudan aciziyetini ifade etme noktasında ey insan, seni yaratan Rabbim seni bir basit tabir yerindeyse bir damla sudan yarattı. Ona göre kendine çeki düzen ver. Yaratılışın bu. Uluh yani yaratan benim. Senin sahip olduğun organlar, senin sahip olduğun o imkandan hiçbiri sana ait değil, var eden benim. Bu bir. İkincisi uluhiyet, e, sevk ve idare eden benim ama sen acizsin diyor Kur'an-ı Kerim'de. Acizsin. E, aciziyeti ifade etme noktasında demin e, sohbetin başında okuduğum ayet çok ilginçtir. E, yani e, özellikle Kur'an-ı Kerim e, bir sinekten bahseder, sineği örnek verir. Yani sinek olayı ilginçtir. E, diyor ki yani e, hani e, ey e, Allah'tan başka e, e, Rab kabul ettiğiniz neler varsa her dönem farklı olmuştur. Ha onları çağırın bakalım. E, bir sineği yaratabilirler mi? Bir sineği yaratabilir. وَلَجْتَمَعُوا لَهُ وَاِنْ يَسْلُبُهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ. Bırakın diyor Kur'an-ı Kerim bir sineği yaratmayı, bir sineğin e, aldığını, bir sineğin e, almış olduğu bir şeyi ondan geri alma noktasında bile hiçbir şey yapamıyorlar. Gerçekten hiç denedik mi? Sinek e, bir eşya dokunduğu zaman uçar. Bütün dünya toplansa o sineğin aldığı şeyi sinekten geri alabilir miyiz? Asla. Ve Kur'an-ı Kerim çok ilginç. E, sen en güçlü kendini güçlü hissediyorsun ama en zayıf sıradan böyle hani halk arasında sinek gibi ezer geçer deriz e, denilir ya. İşte en basit bir yaratığı Kur'an-ı Kerim nazar dikkatimize veriyor. Senin çok basit gördüğün yaratığı yaratmakta bırakın e, üstesinden gelmeyi, elindekini aldığı zaman onu bile geri almaktan acizsin ey insan. Bu kadar aciziyetin dibe vurmuş bir haldeyken ama ene rabbukum la'ala diyebiliyor Allah muhafaza. İsyanlara oynayabiliyor. Kendini Allah yerine koyabiliyor. İnsanları kendine köle yapabiliyor. İnsanları kendine tapar hale getirebiliyor. Adeta hesap vermeyecek şekilde her türlü zulme imza atabiliyor değerli kardeşlerim. Bu insanın özelliğinde derc edilmiş özelliklerdir. Kur'an-ı Kerim aslında insanoğlunun bu zıtlarla iç içe olan yapısını sürekli dikkatimize verir. Mesela Tin suresinde لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ der. En güzel, en mükemmel ahsen-i takvim suretinde yarattık ama en aşağıların aşağısı durumuna da derekeye de indirdik. Niye? O sahip olduğu konumu koruyamadı. Ona elyak, layık bir statüyü elde edemeyince en aşağı bir duruma düştü diye Kur'an-ı Kerim yine bu tabloları bize hatırlatır. Değerli kardeşlerim, yine Kur'an-ı Kerim E, kevni tarihi olayları. Mesela e, baktığımızda e, semada olanı sizi yere geçirmesinden emin misiniz diyor Mülk suresinde mealen. Yani e, siz kendinizi ne zannediyorsunuz? E, içtiğiniz o suyu diyor yeryüzünde mimmai ma'in, e, fışkıran adeta böyle coşan kuyulardan çıkan o suyu diyor Allah yerin dibine batırırsa kim o suyu çıkaracak size? İşte onun için e, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de sürekli insanın acziyetini hatırlatır. Ama insan demin bahsettiğim kainatta misafir olarak davet edilmiş, e, bu kainatın sahibinin, ev sahibi olan Allah'ın rızasına, marziyatına, emir ve nehirlerine e, efendim riayet edecek şekilde o evi, kainat evinin, sarayının muallimi, adeta rehberi konumda olan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın efendim riyasetinde bu evi gezip, bu sarayı, e, teşrifatı gezip e, ona göre adım atması gerekirken Allah da kendini buranın sahibi olarak görüp kendisinden başkalarını da buradaki e, varlığına tahammül edemez duruma gelmiş. Hatırlayalım bundan birkaç ay önce Avustralya'da ne olmuştu? Develer efendim e, su e, içtikleri için, sayıları çoğaldığı için e, insanların su kaynaklarını tüketiyor diye deve katliamı yapılmıştı insanlar. Halbuki bu kainat hepimizindi ama insanoğlu kainatı bencil, e, o egoist duygularına e, hasrederek kainatın sahibi benim dedi. O zaman gücüm deveye yetiyor. O zaman deveyi ne yaptı? Binlerce, yüz binlerce deveyi katlettiler değerli kardeşler. Hem de bu dönemde, e, bu asırda. Peki sonra ne oldu? Sonra hatırlayalım. Kur'an-ı Kerim çünkü tarihte hep atıf yapar. E, gezin diyor, görmüyor musun önceki kavimlerin başına neler geldi? Aynı yakın tarihte. Sonra ne oldu? Allah-u Teala bir sel verdi, bir yağmur verdi. Aha işte siz e, develerin suyunu kıskanıyordunuz, e, sularını çok görüyordunuz. Allah bu sefer sizi selle, afetle ne yapar? Tedip eder diye Kur'an-ı Kerim hemen akibinde zaman geçmeden insan ona bu dersi veriyor. Aziz kardeşlerim, işte şu anda bakın insanoğlu bütün özelliklerinin e, bir görünmeyen bir mikrop, mütekebbir, efendim mağrur olan insan e, şu anda görünmez bir mikrobun efendim e, korkusundan dolayı evden dışarı çıkamıyor. yedi milyar insan, bütün dünya bu kadar teknoloji, bu kadar imkana rağmen şu anda dışarı çıkamıyor ve bu mikroba karşı da koyamıyor. Ne kadar aciz. İşte Kur'an-ı Kerim onun için değerli kardeşlerim acziyetimizi bize hatırlatıyor. Acizsiniz. O, onu bilin diyor. Peki bu acziyet nedir? Aslında hep negatif midir? Yani bu önemli bir konu. Bunu hemen özellikle ifade edeyim. Aslında bizim yapımıza derc edilen bu acziyet aslında çok da negatif bir durum değil. Bizi Allah'a bağlayan en güçlü bir bağdır.
Acziyetimizi kendimize şefaatçi yaparsak, acziyetimizi kendimiz, Rabbimizle kendi aramıza bir efendim bağ yaparsak, o zaman bu acziyetimiz bizi e, en güçlü bir duanın e, efendim e, kabulüne vesile kılar e, ve acziyetimizi fark ettiğimiz zaman sonsuz bir güce o acziyetle bağlanmış oluruz. Örnek mi? Bir çocuk, bir bebek küçük yaşta hiçbir gücü yok, acziyetini kavrar, sadece ağlar. O ağlayışla anne, baba, bütün evdekiler onun emrine amade olur. Niye? Acziyetini fark ettiği için. Çocuk büyüdükçe, acziyetini kabul etmedikçe o oranla bakıyorsun bu sefer evdeki istekler de yavaş yavaş ne olur? Azalır ve kimse onları artık takmaz hale gelir. İşte kainatta bize, ruhumuza derc edilen acziyetimiz biz anlarsak o zaman ilahi kudretin o sonsuz gücüne kendimizi bağlamış oluruz. O zaman bütün kainat emrimize nefer, neferber olur. Değerli kardeşler, Ramazan ayı ve bu musibetler yaşadığımız süreçler bu anlamda bizi e, çok ilgilendiriyor. Ramazan Kur'an ayı diyoruz. Kur'an ayı sadece okuyup da e, okuduğumuz Kur'an harflerinin sevabını hesaplayarak aritmatik bir sonuç değildir kesinlikle. Elbette Kur'an e, okunacaktır ama bu amaçla, e, bu amaca hasredecek bir olay değil. Kur'an'ın bu anlamdaki hassasiyeti, Ramazan'ın bu anlamdaki bereketi Kur'an'la hemhal olup Kur'an'daki Allah'ın bizi bizden istediği marziyatı, kendi aziyetimizi, fakirliğimizi, hiçliğimizi kavrayarak Allah'ın sonsuz gücü ve kudreti önünde hayretle, muhabbetle secdeye kapanmaktır. İşte Ramazan bu anlamda aslında bizi çok ciddi bir şekilde terbiye ediyor. E, yemek vakti, yemek alışkanlığımız var, yemesin. Efendim akşama beş dakika, imsak, iftara beş dakika da olsa, bir dakikalık olsa yemesin. Niye? Kainatın sahibi sen değilsin. Sofranın sahibi sen değilsin. Emir gelmezse yemesin ey insan adeta bize hatırlatmasıdır. Değerli kardeşlerim, bu anlamda e, bizim e, kitaplarımızda güzel bir temsil, bir örnek. Onunla bitireyim inşallah. Acziyetimizi ifade etme noktasında Ramazan'ın acziyetimizi hatırlatma, efendim nefsimizin uluhiyetini kırma noktasında sonsuz güç, kudret sahibinin Allah olduğunu, razak-ı mutlak, müdebbir-i mutlak, rububiyet-i mutlakın Allah olduğunu noktasında küçük bir örnek. Denilir ki Allah-u Teala nefsi terbiye etmek istemiş. Men ene ve ma ente demiş. Nefis enaniyetinden, benliğinden vazgeçmeyerek ene ene ente ente demiş. Allah-u Teala değişik tazip usulleriyle, cezalarla cezalandırmış. Yine sormuş. Men, ent, men ene ve ma ente diye sorunca yine ene ene ente ente demiş ve mağruriyetinden, enaniyetinden vazgeçmemiş. Hasılı bütün cezalardan sonra en son nefsi aç bırakmış. Aç kalan nefis adeta bitme, tükenmeyle karşı karşıya kalınca Allah yine hikmet lisanıyla sormuş.
<clears throat> Men ente ve ma ene. Ben kimim, sen kimsin diye sorduğunda nefsin o aciziyet içerisindeki idrakından çıkan cevap ente Rabbul Kerim, ene abdukel aciz demiş. İşte sen kerim olan Rabbimsin, ben sana aciz kulunum demiş. İşte değerli kardeş, Ramazan e, insanın kendi acziyetini kavraması, kerim, gani, mutlak olan rububiyet-i ilahiyenin önünde o iftar saatini beklemesi, elini açması sadece diliyle, lisanıyla değil, bütün aza ve unsurlarıyla, adeta bütün hüceyratıyla, hücreleriyle ona teslimiyetini gösterilmesidir. Bundan dolayı değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azade olma olarak tanımladığı Ramazan aslında başı rahmettir. Rahmet beklentimiz vardır. Çünkü o bizi affetmezse, o bize rahmet etmezse, merhamet etmezse ne yapabiliriz? Ortası mağfirettir. Bekliyoruz, ciddi bir ümit içerisindeyiz ve inşallah sonu da cehennemden azade olmuş bir şekliyle. Ama hangi anlayış, hangi Ramazan? Demin bahsettiğimiz acziyetimizi bize hissettiren, yaşatan bir Ramazanla Allah'ın sonsuz rububiyetine karşı acziyetimizi, fakirliğimizi, hiçliğimizi hissedecek olan bir Ramazanla. Rabbim bu şuur ve idrakla bir Ramazan'ı geçirmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.